Lazanyamızı önceden hazırlıyorum. Müşteri sipariş verdiğinde ben de bunu alıyorum. Hemen fırına atıyorum.
Sanırım lazanyanın yanında bir şey daha veriyorsunuz Fatoş Hanım.
Evet, lazanya yanında bol yeşillikli bir salatamız var. Bunun da üzerine yine böyle parmesan döküyorum. Kendim peyniri çok sevmesem de benim mutfağımda peynirsiz hiçbir şey çıkartmıyorum. <laughs> Evet, lazanyamız hazır. O çok sıcak. Şimdi bu çok güzel oldu. Sizin için hazırlamıştım ama sanırım ben dayanamayacağım. Birazcık yemek istiyorum çünkü çok acıktım bunları yaparken. O zaman bugün bana afiyet olsun. <laughs> Hadi bakalım.
Afiyet olsun Fatoş Hanım. Hep biz yiyecek değiliz ya. Aman Fatoş Hanım, biraz büyük olmadı mı o porsiyon?
Ne aç biri var. <laughs> Şimdi bu çok büyük oldu. Ben biraz daha keseceğim çünkü ben bunu yiyemem.
Şef kimse artık güzel yapmış değil mi Fatoş Hanım?
Hani derler ya, kendim yaptım diye demiyorum ama kendim yaptım diye demiyorum. Çok güzel olmuş. Herkesin mutlaka bir tane bir çatal almasını isterim açıkçası.